Evet, yirmi Mayıs iki bin yirmi iki Veysel Ulusoy hocamızla birlikteyiz. Hocam hemen ben başlayayım sorularla.
Tabii, tabii.
İktisatçı arkadaşlarımdan da gelen sorular var. Kendi hazırladıklarım da var. Şimdi öncelikle şöyle başlayalım. ENAG'ın bir ENAG bir doktora tezi üzerinden ortaya çıkıyor. Ee, ve bu epey dikkat çekici. Çünkü YÖK'teki iktisat tezlerine baktığımızda bir tezin böyle bir pratiğe dönüşmesi ve bir kurumu sorgulanır hale getirmesi açısından gerçekten önemli. Olay bir tezden buralara nasıl geldi?
Valla o tez zaten e, fikir olarak başlamasından uygulamaya geçişi yaklaşık bir altı ay sürdü. Yani e, danışmanlığını benim yaptığım bir tez. Öğrencim yeterliliği geçtikten sonra e, tabii hangi konuyla gideceğimizi, e, daha doğrusu benim hangi konuyu seçeceğim üzerine çok tartışmalar oldu. E, Türkiye'de şöyle bir alışkanlık var. Sanki tez konusunu hoca belirler, hoca sana dikte eder, e, doktorada veya yüksek lisansta onu yapmak zorundasın. Aslında böyle bir şey yok. E, danışman hoca e, geçmişe giderek bir üç dört yıl, yani öğrencinin öğrenciliği döneminde e, nereye e, eğilimi olduğunu, hangi yetenekleri olduğunu, matematiksel veya sosyal bilimlere mi yatkın olduğu ve benzeri ölçer. Ben de onu yaptım. Ama hani gizli bir e, gözle ya da kuvvetle. Arkasından yeterlikten sonra e, hatırlıyorum şöyle bir e, makale uzattığımı, bunu yapabilir miyiz diye. Genelde öyle yaparlar danışmanlar. Aslında bu şey demektir, emrediyorum buradan git çünkü burada ekmek var. Ekmekten kastım yanlış anlaşılmasın çünkü herkes bizi bir kefeye koyuyor. Yani orada bir ürün çıkar. Güzel bir tez çıkar. Ee, ama bir baktık e, harika da bir ürün çıktı, ENAG. Ve kamunun bir malı niteliğinde çıktı. Mutluluğumuz o. Yani sadece e, bir enflasyon araştırma grubu, sayıları veren, verileri veren bir enflasyon araştırma grubu değil, kamunun malı, kamunun benimsediği, arkamızda kamu kuvvetinin olduğu. Yanlış yine anlaşılmasın, kamudan kastım halk, devlet, devlet muhakkak ayrı ama hükümet demiyorum. Böyle bir ürün ortaya çıktı. Ee, ilk yayınlama tarihinden geriye üç dört yıl sayın. O, o programın, bilgisayar programının, yazılım programının geliştirilmesi, dizayn edilmesi, test edilmesi ve sağlığın yerinde olduğu e, göz önünde alındığında arkasından karar verilmesi ve yayınlanması. Yani sancılı bir dönem oldu. Sancılı bir dönemdi. Ama biz e, sanki sancı orada bitti diye düşünürken işte hepimizin bildiği gibi e, inanılmaz şekilde üzerimizde ameliyatlar yapılmaya başlandı.
Peki şimdi halkın kafası şunda da karışık. ENAG deyince ne anlamalılar? ENAG bir araştırma şirketi mi? Bir araştırma <clears throat> grubu mu? Akademik bir oluşum mu? ENAG'dan ne anlamalıyız?
Akademik bir oluşum, evet, çok güzel. Bir grup, araştırma grubu.
Enflasyon araştırma grubu.
Ama bir akademisyenlerin oluşturduğu bir grup. Tamamen üniversiteden bağımsız. Yani şöyle düşünün. Ee, bir üniversitede kadronuz var, öğretim üyesi olarak doğal olarak var. Siz kendi araştırmalarınızı yapıyorsunuz ve üniversiteye bağlı bir tez de yapıyorsunuz. Burada bir beis yok. Ama üniversitedeki tez e, kendi mecrasında akademik bir araştırma olarak gidiyor. Fakat ondan yan ürün çıkıyor. Veya ürünler çıkıyor. O ürünlerden bir tanesi ENAG'ın e, sunduğu enflasyon oranı. Daha doğrusu oranları veya fiyat serileri. Dolayısıyla ENAG tabii ki bir e, bir grup, bir akademisyenler grubu şirketleşmedi henüz. E, ama tabii ki o da olacak. Yoksa saflık olur. E, onun bir dizaynı olacak, bir e, görsel olacak ama şu anda yeterli seviyede kamuoyunun bilgisine sunacak verilerimiz orada. Zaten ekranda da gözüküyor. Galiba bugün onu da konuşacağız. Çünkü insanlar hep merak ediyor. Özellikle de akademisyenlerin inanılmaz bir saldırısı var bize karşı. Tabii biraz da gülümsüyoruz. Tabii var var. Belki de akademisyenlerin hani sorgulama yeteneğinden e, gelen bir e, kasıt demiyorum ama bir süreç. Hani ENAG tamam tamam da yüzde yüz elli altı enflasyon verisini gerçekçi olarak verebiliyor, verebiliyor ama bir sayıyı vermek yetersiz. Biz bunun yöntemini bilmiyoruz, biz bunun verilerini göremiyoruz ve benzeri derken buyurun diyeceğiz zannedersem bugün.
Harika. Şimdi ENAG'ın ENAG'ın araştırma e, projelerinin olduğu internet sitesinde yani bak, baktığımızda başka araştırmalarda görüyoruz sanki. Ama daha çok enflasyona odaklanıyorsunuz. En azından bu şekilde daha çok gündemdesiniz diyelim. Neden başka bir makro büyüklüğü değil de enflasyonu seçtiniz?
Ee, şöyle, e, iki bin yedi yılında e, Alberto Cavallo daha tez öğrencisiyken e, Harvard'da öğrenci, doktora da e, Arjantin hükümetinin enflasyon oranlarından şüphelenmeye başlıyor. E, ve diyor ki ben hani bir Latin Amerika ülkesinde vatandaş olarak hem Arjantin'in hem de Latin Amerika ülkelerinin belli başlarının enflasyonunu hesaplayacağım. Hatta günlük enflasyonu hesaplayacağım ve yola çıkıyor. E, bu çıkışın sonunda iki bin on üçe kadar verileri topluyor ve bir de bakıyor. Bütün Latin Amerika ülkelerinin Arjantin hariç enflasyonu kendisiyle uyuşuyor. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'nin enflasyonunu, Meksika'nın, Kanada'nın da alıyor NAFTA ülkeler olarak. Onlarda da bir sorun yok, birebir. Sadece Arjantin hükümetinin sunduğu resmi enflasyon kendi bulduğunun üçte biri çıkıyor.
E, ve hala e, Cavallo e, yine Arjantin'in, yine birçok ülkenin günlük enflasyonunu hesaplıyor. Biz de dedik ki bunu biz de yaparız ama bir e, kasıtla değil. Biz de bir yapalım. Yani bizim enflasyonu biz de günlük ölçelim. Aslında amacımız e, herhangi bir resmi kuruma karşı bir e, aksiyon ve benzeri değildi. Sonradan oluştu. Aslında TÜİK'in davranışıyla oluştu o. E, tam aksine tamamen bir akademik e, göstergelere ya da amaca dayalı bir e, sistemle yola çıktık. O da şu demek. Şöyleydi vurgumuz ya da işte hani yola çıkışımızın amacı. Günlük olarak düşünün. E, her gün televizyonlarda her dakika dövizi seyrediyorsunuz. Anlık, saniyelik. E, herkesin gözü aslında televizyonların sağ veya sol ekranında. Nerede verdiklerine bağlı. Orada faizleri de görüyoruz. Devamlı akıyor. Orada biz borsayı da görüyoruz. İnanılmaz şekilde A'dan Z'ye kadar bütün firmaların borsa değişimleri, getirileri ve benzeri akıyor. Bunları günlük, hatta saniyelik, hatta dakikalık görüyoruz ama bunlara etki eden en büyük faktör enflasyonu günlük göremiyoruz. Halbuki enflasyon onların damarını etkileyen her şeyi e, ortaya çıkarıyor. Faiz hariç, faiz biliyorsunuz tam tersi. Ama sonuçta faiz enflasyon da etkileşim içinde olduğu için yönünü söylemiyorum. Biz de dedik ki zaman serilerinde, ekonometride ya da işte e, finansal piyasalarda en büyük boşluğu dolduralım. Günlük enflasyonu hesaplayarak modelleri enfla, modelleri enflasyonu da katarak faizin, dövizin ve işte e, borsa endekslerinin yanında inceleyelim dedik. Amacımız aslında tezde o.
Hı hı.
Ama o günlük enflasyon bir ENAG ürünü olarak, bir kamu malı olarak ayrıca çıktı. Tamamen bağımsız.
Anladım. Hı.
Böyle diyelim.
Anladım. Peki hocam, enflasyon ölçüm sonuçlarınız TÜİK'ten çok farklı çıkıyor.
Evet.
E, bu TÜİK ne yapmıyor? Siz ne yapıyorsunuz? Ya da metodoloji mi yoksa toplanan fiyatlar mı farklı?
TÜİK ne yapıyor bilmiyorum. Aslında çok iyi biliyorum da bildiğim şöyle kabaca dört yüz dokuz tane enflasyon sepetinde madde var.
Tamam.
Yani dana etinden tutun işte ekranda göründüğü aynısı dikkat ederseniz.
Aha. Aha. Bu TÜİK sepetinin aynısı.
Burada bir dana et, aynısı aynısı birebir. Yani bakın ilk otuz yedisini görüyorsunuz. Burada dört yüz dokuz tane var.
Tamam.
Dana etiyle başlıyor. İlk kolon e, ağırlıkları sepetin aynısı.
Hı hı.
Ve bizim günlük enflasyonumuz onlar. Orada bir sürü sıfırlar var ama üzerine tıkladığınızda günlük enflasyon çok küçük olduğu için mesela sıfır nokta sıfır sıfır bilmem ne gözüküyor. E, TÜİK'te aldık bunu. E, tamamen e, ağırlıkları aynı. Tek farkımız günlük hesaplıyoruz enflasyonu biz. Günlükten aylığa geçiyoruz. Yani günlük ortalamalar, günlük yüzde değişimler ve e, aylığı bir endeks olarak daha dinamik bir şekilde ölçüyoruz. İstatistikte siz de bilirsiniz. Ne kadar çok e, ürüne, sayıya e, ve örneklem sayısına giderseniz o kadar popülasyona, yani enflasyon popülasyonuna yaklaşırsınız burada.
Yaklaşırız.
Ve e, matematikte de bir limit vardır, türev vardır. Onda işte sonsuza doğru giderken kesinlikle popülasyona yaklaşıyorsunuz. Yani gözlem sayınız. Bizim gözlem sayımız yaklaşık e, günde iki yüz elli bin adet. iki yüz elli bin veriyi alıyoruz.
Ve o gördüğünüz mesela otuz bir sıfır üç iki bin yirmi iki ikinci kolondaki enflasyon hesaplıyoruz bir gün önceye göre. Her gün iki yüz elli bin fiyat verisi alarak enflasyon hesaplıyoruz. TÜİK bildiğim kadarıyla ENAG'dan önce toplam beş yüz bin ve mükerrer giderek ayda alıyordu fiyat verisini.
Hı hı.
Yani TÜİK'le karşılaştırdığımızda biz her gün yeni iki yüz elli bin veriyi alarak yeni yedi milyon veriyle ayı tamamlıyoruz. yedi milyon fiyat verisi. Yaklaşık yedi milyon. Bazen azalabilir. Ürün sayısına göre değişebilir. Ama TÜİK onu beş yüz elli beş, beş yüz altmış binle yapıyor ve mükerrer giderek, yani her hafta giderek ve benzeri. E, sözün özü şu, e, sanki dinamik enflasyon statik enflasyona karşı burada.
Hı.
Hiçbir zaman birbirinin yerine konmayabilir. Ama şu bir gerçek ki biz istatistiki kurallarda, ki istatistiği fena bilmem, istatistik kurallarda ne kadar dinamik yaklaşırsanız, fotoğrafı ne kadar sık çekerseniz film kareleri gibi önünüzde hareketler oluşmaya başlar. Bu piksellerde de öyledir, televizyon piksellerinde. Piksel ne kadar fazla artarsa görüntü o kadar net olur. Fiyat verileri ne kadar yüksek olursa enflasyon o kadar gerçek olur. Öyle diyelim.
<laughs> Anladım hocam. Peki TÜİK'in enflasyon ölçüm sonuçlarının güvenilir olmaktan çıkmasını, enflasyon sepetinin iki bin on yedi yılında değiştirilmesinden kaynaklandığını mı düşünüyorsunuz? Yoksa değiştirilen sepetle bile düzgün ölçülse yine gerçeğe yakın sonuçlar çıkar mı diyelim?
Bakın aslında bunu test ettik biz. Sepeti ne kadar değiştirirseniz değiştirin, enflasyonun dinamiğini, yönünü değiştiremiyorsunuz. Sadece değiştirdiğiniz ilk bir iki ayda pres yapıyorsunuz. Nasıl test ettik biliyor musunuz? iki bin yirmi yılı pandemi başladığında Mart ayında başlamıştı hatırlarsınız. Eurostat ki bizim TÜİK de oraya üye, yani üye ülkelerin bir çatı kurumudur Eurostat, yani Avrupa İstatistik Birliği. Herkese bir e-mail ve internet sayfasına bir yazı gönderdi. Dedi ki pandemi dönemine giriyoruz. Herkesin tüketim alışkanlıkları değişecek. Örneğin gıdanın ağırlığı çok fazla olacak. Makarnalar, unlar ve benzeri biliyorsunuz. Dolayısıyla yeni bir sepetle pandemi süresinde enflasyonu hesaplanması tavsiye ediyoruz dediler. Biz burada nem kaptık. Aslında nem kaptık, güzel akademik nem bu. E, ve dedik ki, e, öğrencime dedim, hadi biz hem TÜİK'in sepetini hesaplayalım, hem de Eurostat'ın pandemi sepetini kendimize göre dizayn edelim verilen e, e, tavsiyeler üzerine. E, yani ağırlıkları değiştirerek onu da yapalım diye. Ne oldu biliyor musunuz? E, yaklaşık altı yedi ay sunduk biz. İkisini de beraber sunduk. Web sayfamızda da var. E, pandemi süresince e, TÜİK'in enflasyonundan daha yüksek bir enflasyon çıktı.
Hı hı.
Zaten bizimki TÜİK'in enflasyonundan biraz daha yüksekti ama o zaman da dikkat ederseniz hani TÜİK iki nokta kırk açıklıyor, biz üç nokta sıfır bir açıklıyoruz.
Evet, çok fark yoktu.
TÜİK bir nokta kırk dokuz açıklıyor, biz iki buçuk ve benzeri açıklıyoruz. Bu normal şartlarda kararlı bir gidiştir. Ama pandemi sepetine göre inanılmaz seviyede yükseklere çıktı. Ne zaman düşmeye başladı? iki bin yirmi birin başında. O zaman TÜİK bu gördüğünüz son sepeti e, güya ya da işte hani Eurostat'ın tavsiyelerine göre ayarladı. Sözün özü sor, soru, sorduğunuz sorunun yanıtı e, rasyonel veya irrasyonel e, ağırlıkları ne kadar değiştirirseniz değiştirin sepetin ağırlıklarını bir iki ay oynamadan sonra zaten kendi trendine yine enflasyon giriyor. Enflasyonu ağırlıkla değiştiremezsiniz, sadece saklarsınız. Öyle diyelim.
E, hocam şimdi ENAG'ın hesaplamaları ile resmi veriler arasında büyük uçurum, işte Türkiye, güncel Türkiye ekonomisi üzerine yapılan yorumların çoğunu sorgulanır hale getirdi. Hatta akademik faaliyetlerin de resmi verileri kullanan e, pek çok akademisyenin çalışmaları da şaibeli hale gelmiş diyebilir miyiz?
Şöyle e, bize inanılmaz derecede e-mailler ya da telefonlar geliyor ya da işte mesajlar geliyor. E, onların en çarpıcılarından bir tanesi kamu ihalesine girip kazanmış. Örneğin e, işte yol şantiye işlerinde kamyonuyla beş altı kamyonuyla girmiş orta dereceli bir firmanın iki üç yıllık ihalesinde ihalelerin artış, TÜİK oranlarına göre artıştan dolayı elde ettikleri zararların tazmin edilmesi için bizim verilerimizi kullanıyorlar. Biz buna biraz kapalıyız ama böyle e, olayların gelmesi önemli. Zira bakın yarın bir gün aynen Arjantin hükümetinden açılan dava gibi burası, burası gerçekten önemli. Ee, bizim e, bono ve tahvillere yatırım yapmış yabancı ülkelerin fon sahipleri ya da fon firmaları getiriyi enflasyona göre ayarlanmış getiriyi biz yanlış verdik diye ya da enflasyondan dolayı reel getirinin yanlış hesaplanmasından e, mütevellit zararlarının oluştuğunu bize de söyleyeceklerdir. Ve davalar inanılmaz derecede yağacaktır. Öyle hissediyorum ben.
Bir de böyle bir olasılık var.
Tabii hem de nasıl büyük olasılık. Ben bunu Cumhuriyet'te de yazdım. Bir kenara not etsin arkadaşlarımız. Yarın bir gün geldiğinde e, verileri pres yapan e, e, daire başkanlıkları ve benzerinin sorumluluklarının nere, ne derecede yüksek olduğunun bilincine varsınlar diye. Çünkü burada sadece kurumsal bağlamda TÜİK değil, TÜİK'i yönetenler ve o yönetenlerin e, cüzdanlarıyla da alakalı bir şey.
Anladım hocam.
Anlatabildim mi bilmiyorum. Ya örnekleri çok fazla.
Evet, anladım.
Örneğin en güzel örneklerinden bir tanesi bizi çok sevindiriyor ama tabii enflasyondan dolayı değil. Türkiye'de yerleşik yabancı firmalar. Çok büyük firmalar bunlar. Yani hani sokaklarda gördünüz, arabalarını gördünüz veya işte binaların üzerinde gördünüz. Onların yöneticileri, yurt dışındaki yöneticileri bizden e, Resmi olarak, ne derse resmi, ENAG e, antetli kağıdıyla bir yazı istiyorlar ki e, Türkiye'de çalışan e, elemanlar için, işçileri veya memurları için ENAG seviyesinde zam yapmak niyetiyle. Biz de bunları gönderiyoruz ve takip de ediyoruz. Yaptınız mı, yapmadınız mı? Oradan yaptılar.
Yaptılar mı? <laughs>
Oradan birinin telefonu verir misiniz ve benzeri diyor. Gidip de hatta onlara telefon edip evet yaptılar diye oranları ve benzeri var.
Yabancı şirketler yapıyor bunu.
İnanılmaz derecede. İnanılmaz derecede. Bu güzel bir şey. Ama bizim e, karar vericilerin gözlerini kapatmaları, Türkiye'de çalışanlar için gözlerini kapatmaları aslında bir bakıma e, ekonomik krizden çıkışın da yollarını e, etkiliyor ya da önüne set koyuyor. İnsanlara eğer harcama yeteneğiyle gelir yaratmazsanız e, toplam tüketimi artıramazsınız, rafları boşaltamazsınız, rafları tekrar yerine koymak için üretim yaptıramazsınız. Bu kadar basit bir döngüyü biz e, verilen enflasyon verileriyle, maaş zamlarıyla pres yapıyoruz, domine ediyoruz maalesef.
Peki hocam, genç akademisyenler ya da genel olarak akademisyenler diyelim, kullandığı verileri kendileri hesaplamayan akademisyenler, resmi kurumlardan veri alan akademisyenlere bir şey tav- tavsiye eder misiniz?
Evet ederim. Ee, en son e, gelir dağılımı anketlerine baksınlar. Geçen hafta yayınlandı galiba iki bin yirmi bir için. Bizim meğerse pandemide gelir dağılımımızda e, yakınsamalar olmuş. Yani fakirler biraz daha zenginleşmiş, zenginler biraz daha aşağı gelmiş. Gelir dağılımı düzelmiş. E, sorgulasınlar ya da inanıyorlarsa lütfen oraya baksınlar. E, zaten şöyle dikkat ederseniz Türkiye'de hani yap, yurt dışı makaleler yayınlayan, e, gerçi bir elin parmağı kadar kaldı öyle profesörler veya doçentler ama e, resmi verileri artık kullanmıyorlar. Ben dahil. Çünkü niye biliyor musunuz? Enflasyonun neye etkini, etki ettiğini bilemiyoruz. İşsizlikle enflasyon arasında bir bağlantı var mı, bir kayma var mı onu bilemiyoruz. Phillips curve'ü siz de bilirsiniz. E, arkasından e, daha kötüsü e, öyle veriler var ki yani illa model yapmanıza gerek kalmıyor. Dünyada e, işsizliğini pandemide düşüren tek ülkeyiz biz işsizlik oranını. Gerçekten düştü. on beşlerden on ikilere on birlere düştü. Dünyada enflasyon oranını sabit tutabilen nadir e, ülkelerden bir tanesiyiz. Tabii ENAG'la bozuldu o. Dünyada iki bin yirmi yılında ve yirmi bir yılında büyüyen nadir ülkelerden bir tanesi, belki tekiz. Yani sadece enflasyon da değil olay. Büyüme verileri, çünkü büyüme verileri de enflasyona bağlı bir veriler. Biliyorsunuz büyümeyi nasıl hesaplıyoruz? Bardak ürettiğinizde bardağın üzerine fiyatını yapıştırıyorsunuz. Fiyat. O fiyat aslında enflasyonun gerçek olup olmadığını bize veriyor. Büyümede de aksine enflasyon, raflardaki enflasyon büyümeyi şişiriyor. Maalesef şişiriyor.
Peki hocam, sizin kullandığınız endeksi veri alan makroekonomik çalışmaların daha anlamlı sonuçlar üretip üretmediğine dair bir tecrübeniz var mı? Hiç bakabildiniz mi?
Biz, biz kendimiz yapıyoruz şu anda onu zaman serileriyle. E, hatta bir adım ileriye gittik e, bugünlerde. Son iki aydan beri Amerika'daki e, food at home dediğimiz evde gıda enflasyonu da çekiyoruz artık. Onu da hesaplıyoruz.
Evde gıda.
Evde gıda. Onlar evde gıda, dışarıda gıda diye. Ya biliyorsunuz Amerikalılar restoranlarda yemeği, dışarıda yemeği seviyorlar.
Tabii.
Hatta çoğunluğu e, dışarıda yiyor, aile, evet.
Hazır yemek, evet.
Hazırdan öte hani restoranlara gidip şey yapıyor. Dolayısıyla onlar gıda enflasyonunu e, ikiye ayırmışlar. Evde gıda, dışarıda gıda diye. Evde gıda çok önemli.
Doğru.
O hani toplam aslında tüketicinin gıda enflasyonunu veriyor. Biz de onu hesaplıyoruz. Dolayısıyla orada aldığımız veriler de Amerika ile hemen hemen birebir çıkıyor sağlıklı bir şekilde. Bu da şu demek. ENAG'ın metodolojisi sağlıklı metodoloji. ENAG doğru yolda ilerliyor. Ee, aslında ENAG doğru yolda ilerliyor. Böyle diyelim. Ama modelimizi kuracağız, modellerimizi geliştireceğiz. Ee, biraz daha günlük veriye ihtiyacımız var diye düşünüyorum ben.
Hocam ekibiniz kaç kişi?
Aslında doktora olarak iki kişi gidiyoruz ama altı yedi kişi ekibimiz var, öğrencilerimiz de var. Daha doğrusu yazılımcılarımız da var. Danışman listemiz var beş altı kişilik. E, hafif değişiklikler olsa da yaklaşık bir on kişi e, ekibimiz var.
Peki ENAG, ENAG araştırma grubunun belli bir yeri var mı? Merkezi, fiziki bir yeri var mıdır?
E, bir adresimiz var. E, zaten web sayfasına girerlerse görürler. Ama ENAG bir şu anda ne bir şirket e, ne de başka bir şey.
Aha.
Gönüllü araştırma grubu. Bu haliyle bile e, çok iyi e, gözlemler yapabiliyorsa e, birkaç adım sonrasını artık size bırakıyorum. O adımlardan bir tanesi e, biz e, aylık milli gelirleri ölçmek istiyoruz büyüdüğümüzde. Biliyorsunuz e, en sık milli gelir verisi e, üç aylıktır, yani çeyreklik diyelim. Dolayısıyla biz onu aylığa ya belki de e, bir üç dört yılda haftalığa.
Haftalığa mı?
Evet evet o inadımız var.
Peki hocam tüm fiyatları nasıl topluyorsunuz?
Akademik inat diyelim biz buna. Ee, güzel bir yazılımla. Bunu e, milyon kere söyledik aslında. Web sayfasında e, gördüğünüz, özellikle e, kadınlarımızın çok düşkün olduğu, alışverişe düşkün olduğu bütün web sayfalarını gözünüzün önüne getirin. E, bu gıdayla da ilgilidir.
Hı.
Onlarda gördüğünüz bütün verileri alabiliyoruz biz şu anda.
Hı.
Ve günlük iki yüz elli bin veriyi e, Türkiye'nin her yerinde e, gıdadan tutun işte dayanıklı tüketim mallarına, tekstile kadar her şeyi alabiliyoruz. Dolayısıyla aldığımız yığını bilgisayara aktarıyoruz. Orada kutucukları vardır. İşte dana eti kutucuğu, tavuk eti kutucuğu, kutucuklar dediğim hani e, bilgisayar programı oraya yönlendiriyor.
Aha.
Orada birim fiyatlar ölçülüyor.
ve e, endeksler haline getiriyor. Zaten enflasyon da endeksteki değişimdir biliyorsunuz. Yani aslında biz Harvard Üniversitesi'nin yaptığı sistemin aynısını daha gelişmiş, daha yüksek bazda veriyi alarak Türkiye için yapıyoruz. Öyle söyleyelim.
Evet. Hocam şimdi genelde dünyada da Türkiye'de de belli bir ekonomik kriz olduğunda bunun bir başlangıç anı vardır. Şimdi biz iki bin on sekizden beri bir kriz içinde miyiz? Değil miyiz? Bir kriz var. Bunun belli bir günü yok. Yani neredeyse her günümüz kara perşembe, kara çarşamba, kara salı.
Doğru.
Yani fiyatlar her gün tırmanıyor. Neden?
Ee, şimdi aslında olay e, çok detayı var bunun.
E, evet.
E, son dönemde önemli bir tez bitirdik biz. Yani sadece ENAG'la ilgili veya enflasyonla ilgili tez yapmıyoruz. Yaklaşık e, bu zamana kadar herhalde on iki on üç mü doktora tezi bitirdim danışmanlığım kapsamında. Son dönemdeki tezlerden bir tanesi de Türkiye'nin genel denge modelidir. Yaklaşık yedi yıl sürdü tez. E, ve Türkiye'nin damarlarına e, kadar indik. Yani en küçük damarlarına kadar ve Türkiye'yi yaklaşık olarak yüz değişkene, yani e, ekonomide değişken dediğimiz enflasyon bir değişkendir, e, faiz hadleri bir değişkendir. yüz değişkene indirgeyerek dinamik programını yaptık. E, ve en ufak örneğin faiz değişiminden diğer değişkenlerin ne kadar e, tepki verdiğini ölçebiliyoruz şu anda. Dolayısıyla hani e, sorunuzun cevabı aslında orada. Sadece enflasyonu bir kenara alırsak enflasyon niye yükseliyor diye diğer doksan yedi doksan sekiz tane değişkeni bir kenara almış oluruz. Örneğin tasarruf oranlarında küçük bir değişim, örneğin maaş e, zamlarının reel olarak negatife gelmesi, örneğin raflarda hafif bir aa bugün patlıcan üretimi az dolayısıyla raflara gelmedi ve benzeri diye bir duygu bile enflasyonu etkileyen bir yapıyı kendine getiriyor. Hele hele bir de arz zincirinde kırılma varsa, siyasi kırılma varsa arz zincirinde, çünkü siyasilere göre her şey güllük gülistanlıktır biliyorsunuz. Yani onlar zannediyor ki bir telefonla her şeyi hallederim, işte şuradan alırım, buradan veririm, o e, eski yapı devam eder. Halbuki küçücük bir e, ekonomik beklentinin kırılmaya uğraması, ki pandemi bunu daha da yükseltti, e, her şeyi darmadağın yapabiliyor. Örneğin bakın dün bir haber geldi. Patatesin tarladaki fiyatı dokuz lira. Ve patatesin aslında şu anda elli kuruş, altmış kuruş, yetmiş kuruş olması gerekiyor ki tarlada. Yanlış anlamasın çiftçilerimiz.
Tabii.
dokuz lira çok iyi, çok güzel fiyat, olması gereken fiyat. dokuz lira belki pahalı değil ama bizim ücretlerimiz o kadar pahalı olmadığı için o e, bize pahalı gözüküyor. Aslında şu anda patatesin fiyatı on beş lira olması gerekiyor.
Hı hı.
Ama tarlada öyleyse buraya geliş herhalde bir yirmi yirmi beş lirayı bulur.
Yani geçen hafta on beş liradan aldım ben.
E, düşünün. E, bizim de ücretlerimiz düşük olduğu için zaten onu fazla hissediyoruz biz. Yoksa o sayıdan, nominal sayıdan ibaret. Dolayısıyla böyle böyle bir e, etkileşim zinciridir enflasyon. Enflasyon belki de son üründür. Yani faiz oranından, faiz oranından bir önceki üründür. Ama her şeyiyle o doksan sekiz doksan dokuz değişkenle, hareketle etkilenen bir şeydir. En önemlisi de reel ücretlerdir. Reel ücretleriniz negatif olursa, devamlı pres yapılırsa her şeyin fiyatı da ona göre değişir.